Ki bizim bir modelimiz var dedin. Onu bir anlatır mısın?
Evet, modeli bir anlatalım önce. İsterdim ki görselini anlatayım ama şöyle bir durum söz konusu. Kıtaların yüz ölçümleri istediğiniz kadar inceleyebilirsiniz küre dünya haritasında. Kıtaların yüz ölçümleri bir kere hatalı zaten en baştan. Çok fazla hata var. Ve e, düz dünyanın, arkadaşlardan rica ediyorum, Hakan klasöründe antik kadim haritalar bölümü. Orada da şimdi bin beş yüzlü yıllardan kalma ve e, başka haritalar çıkacak, onları göreceğiz. Bu aslında hep düzdü. Sonrasında bin dokuz yüz onlu yıllardan başlayan bir Universal Pictures durumu söz konusu oldu. Filmler çıkmaya başladı ve filmlerin baş bölümünde daha bir, e, uzaya çıkmadık, bir aya gitmedik. bin dokuz yüz altmış dokuz ilk gidişimiz ama bin dokuz yüz onlu yıllarda küre sistem modelini çok rahat bir şekilde bize sundular. Arkasından bin dokuz yüz on beş yirmili yıllarda üzerine kıtaları koydular.
Bir şey hemen giriyorum araya. Yani şunu mu, şunu mu söylüyorsun?
Tabii buyurun.
bin dokuz yüz onlardan önce o tarihe kadar dünyanın düz olduğunu herkes biliyordu.
Farkındaydı.
Sonra o tarihten sonra algıyı değiştirdiler. Öyle mi diyorsun?
Burada önem, evet bir şey söyleyeceğim.
Daha öncesinde işte e, öncesinde tabii ki Eratosthenes
Filmlerle, işte ansiklopediler.
İşte o Eratosthenes konusuna bir girebilir miyim?
e, bir takım, evet oraya girebilirsin abi ama önce bir modelimizi anlatalım.
Yani şey var ama yani binlerce yıl öncesinden yazılmış kitaplar var.
Model çok önemli.
Newton'un kitapları var.
Şimdi Hamza Bey şöyle düşünebilir miyiz?
Öncesine git Endülüs, Endülüs'te şey e, pardon Endülüs'ün de öncesine bu Beytül Hikme hareketi başlatılıyor. Eski Yunanca kitapların Arapçaya çevrilmesi dokuzuncu onuncu yüzyıllarda, on birinci yüzyıllarda. Mesela oradaki kitaplara da ben incelediğim şeyler de var.
Hı hı.
E, gök küreleri var. Mesela bunlarla ilgili çizimler var. Binlerce yıl öncesine ait
Gök, yani
Gök
şeyler var yani.
kubbenin şeklinin yarım küre
küreleri derken Venüs, Mars,
He?
olmaması diye bir durum yok ya.
Mesela
Kubbenin şekli
Venüs, Mars.
ayla ilgili, güneşle ilgili.
ya ayın güneşin küre
Yani biz diğer gezegenlerin,
Yani o, o dönem, o dönem bak yani bak kendi incelediğim şeyi biliyorum.
olması Hamdi Bey.
Bak onun üzerine makale de yazdım.
evet.
Hamdi Bey çok güzel anladım sizi de gökyüzündeki şeylerin küre olması dünyanın da küre olmasını gerektirmiyor.
Şeyde yok yani
Yani bilardo topu küre diye bilardo masası da küre olacak diye bir şey yok.
dünyanın dünyanın